Evet, yine bu kısımda bazı şeyleri dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi arkamda gördüğünüz burası köye su dağıtan şebeke sistemi, yani depo ve dağıtım merkezi. Fark edecekseniz resimde görüldüğü gibi bazı boruların yalıtımsız olduğunu, yalıtımsızlığın zaten bir e, hata olduğunu, bir şekilde o, o yalıtımın tamamlanması hem sağlık açısından hem suyun soğuyup e, ya da donmaması açısından gerekli bir işlemdir. Bunun yanında bu çıplak boruların tamamen paslarını buradan net görebiliyoruz. Belki kameradan net göremezsiniz ama net bir şekilde paslı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu her ne kadar dış kısımdan görülse de ben şahsen bunu gördüğümde bu şebeke suyundan rahatlıkla içemiyorum. Yani güvenemiyorum. Bu kadar dağılmış, bu kadar önemsenmeyen bir köy şebekesinin acaba içerideki veya işte su dağıtımındaki altyapı sorunun ne olduğunu tahmin etmek çok güç ve zordur. Şimdi köyün içine doğru gideceğiz. Köyün içinde yaklaşık bir kilometrelik bir yol var. Bir kilometrelik yol boyunca sağa solu bütün köye her gelen geçen araba e, şey dağıtıyor. Toz, toprak ve bir şekilde rahatsızlık veriyor. Yani bir kilometrelik bir yolun bile koca devasa bir köyün içinde asfaltlanmaya değer bulunmamasını ben şahsen anlayamıyorum. Tabii ki bunu sorgulayacağız, bunu araştıracağız ve soracağız neden. Evet, arkamda gördüğünüz gibi burası Kude, Kaynakkaya, yani iki tane adıyla söylemek istiyorum. Çünkü burayı e, bu yörede yaşayan insanların birçoğu, herkes kendi köyünün e, ikinci ismini bilir ama birçoğu ikinci köyün ismini bilmez. Bu yörenin bütün köylerinin hemen hemen kaderi aynıdır. E, sağlıklı bir sistem, altyapı sistemleri yok ve yeterince buradaki e, ilgi alaka diyelim, yani işte çöplerinden çevre ve sağlık açısındaki toplum sağlığı açısından değerlendirecek konularda birçok eksik olduğunu fark ediyorum. Buradan şimdi sizin dikkatinizi çekeceğim. Bahsetmiştim, bu köyün yolu gördüğünüz gibi toprak bozulmuş bir e, yol. Burası üç yüz doksan haneli bir köy. üç yüz doksan hanede binlerce insanın gelip geldiği, geçtiği bir köyün ve neredeyse e, bine yakın insanın yaşadığı hemen hemen bir köyün bir kilometrelik yolunun asfaltlanmaması çok çok manidardır.
Buradaki insanların sağlıkları, bahçeleri, her tarafına toz toprak saçan bu içinden geçen arabaların verdiği rahatsızlığı aslında belki araba geçerken göstereceğim size. Çok vahim bir durumda. Bakın diğer bir önemli husus, burası hemen arkamdan gördüğünüz şeydir. Burası bir sağlık ocağı. Buranın yapılış tarihini çok iyi hatırlamıyorum ama ben buradan ayrıldıktan sonra mı tam emin değilim. Belki otuz yıldır bu bina var. Kısa bir dönem de olsa bir süreliğine burada bir hizmet verilmiş. Bir e, sağlık çalışanı, hemşire buraya atanmış. Fakat şu an itibariyle, yani ben tabii ne zamandan beri burası bir, bir yıl veya bir buçuk yıl gibi bir süre zarfında bir hizmet verilmiş köylülere. Dediğim gibi üç yüz doksan haneli bir köyde bine yakın insanın yaşadığı bir yerde bir sağlık birimi var fakat çalışanı yok, hizmet vereni yok. Bu kadar kalabalık bir nüfusun olduğu bir köyde, sağlık ocağının var olduğu bir köyde neden bir sağlık görevinin atanmadığını ben şahsen yadırgıyorum ve bu konuda da Sağlık Bakanlığı'na ve gerekli mercilere bu durumu ileteceğim. Gerekli olan mercilerin hepsinden bu duyarlılıkla gelip bu köydeki bu problemi çözmelerini isteyeceğim. Hepimizin istemesi lazım, bütün köylülerin. Tabii burada seslenmem gereken en önemli kesim bu köyde yaşayan insanlar. Burada barınma, örtünme ve beslenmeyle buradaki toprağa bağlanan insanlar, burada yaşamakta, yaşamak zorunda olan insanlara seslenmek istiyorum. Siz kaynak kayalar, Kudeliler olarak bu problemlerinize karşı duyarlı olun. Cesur olun. Duyurun, adınızı duyurun. Deyin ki bakın bunlar eksik, şunlar eksik. Birbirinizden konuşun, etrafınızı, çevrenizi koruyun. Kendi aranızdaki nizamı ve düzeni sağlayın. Devlet nizamından eksik yapılan şeyleri neden yapılmadığını sorgulayın, isteyin ve hakkınızdır. Ben de bu sebeple hiçbir amacım ve hiçbir gayem yoktur. Bu köylülerin yaşadığı bu problemleri en içten samimi duygularla paylaşıyorum. Her kesimle, her tarafla eşit mesafede sadece burada bizim vatandaşlık hakkımız olan bazı hizmetlerin doğru verilmesini istiyorum. Siz hepiniz de bunu istemek durumundasınız, istemek zorundasınız. Şu arkamda gördüğünüz, bakın şu yol var ya, burası ciddi bir emek ve e, imkan harcanarak, yani burada bir ekonomi yatırımı. Buradaki bütün köylüler için bu yol yaklaşık bir, bir buçuk kilometre köyün etrafını dolanıyor. Fakat açıldığı günden beri yarım bırakılmış, yıllardır böyle. En azından bir şoze, bir asfaltla köyün hizmetine sunulsa bu yöredeki yaşayan, bu, bu taraftaki yaşayan bütün köylerin yaşam standartlarını, kalitelerini arttıracak, çevre sistemini düzenleyecek, altyapı sistemini düzenleyecek. Köydeki o yol olmayan mahallelerdeki çöp dağlarının bertaraf edilmesini, alınmasını sağlayacak.
Oradaki köylerin bu yol olduğu takdirde bir daha böyle bir sorunla karşılaştırılmayacak, karşılaşmayacak bir e, durum sağlayacak olan bu yolun e, yapılması için gerekli bütün o kudretli Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurumlarının gelip bu işe el atmasını hep beraber istemek durumundayız. Bu bizim bir hakkımız, ihtiyacımız. Siz de herkes de bu konuda duyarlı olun ve özellikle e, Mardin yerelindeki özellikle e, Mardin Valisi Sayın Mustafa Yaman ve alt birimlerindeki bütün bürokrasi, çevre koruma, il sağlık ve bütün o önemli kurumların bu konuda duyarlı olmalarını ve buradaki problemlere gelip zaman ayırmalarını, hiç olmazsa yılda bir gün bir zaman ayırmalarını istemek bizim de hakkımızdır. Gelip bu köyü ince, ince, incelemeleri lazım. Bu köydeki problemleri raporla merkezi veya buradaki yerel makamlara sunması lazım. Buradaki, bakın biz çok büyük daha projelerden bahsetmiyoruz. Tarım zirai alanlarındaki sulama projelerinden bahsetmiyoruz. Çok daha ihtiyaç olan bahçecilik, sebzecilik konusundaki, organik tarım üzerindeki, arıcılık üzerindeki şeylerden, projelerden bahsetmiyoruz. Biz zaruri ihtiyaç olan bu yolun, çöplerin, çevremizin düzenlenmesini istiyoruz. Çok küçük bir şey istiyoruz. Bunun dışında çok çok ihtiyaçlarımız var. Tabii ki daha önemli olan bir sürü daha problemlerimiz var. Ama bunların hepsini bir yere sığdırmak mümkün değil. Umarım bu konuda da devlet yetkililerimiz duyarlı olacaklardır. Burası da köyün en tepe noktalarından bir yerde. Yani e, Nakaba Fatima'ya dediğimiz bir nokta var ileride. E, hemen birazcık daha berisinde. Bizim köyün hemen dış noktası gibi görünebilir ama evlerin hemen dibinde, bitişiğinde bakın evler var. Burada bir çöp yığını var, çöp alanı var. Buranın alternatif olarak konteynerlerin çoğaltılması ve buradaki çöplerin yerinin tamamen temizlenmesi, çöple zibil dediğimiz gübrenin yerlerinin ayrılması, bu gibi problemlerin çok önemli ve hassas olduğunu özellikle köylülerin bilmeli. Hemen evlerinizin yanı başında bu çöplerle birlikte yaşıyorsunuz. İçindeki virüsler, mikroplar, böcekler, sinekler sizi rahatsız edecek ve bütün topraklarımızı da kirletiyor. Hemen altında da tarım arazileri var. Oraya doğru akıyor. Bu da çok önemli bir husus. Buraya dökmeyin. Biz e, bu noktaları temizledik. E, birçok yer daha var buna benzer. Tekrardan temizleyeceğiz ama buraya artık bir düzen gelmesi lazım. Köyün içinden e, yol boyunca, tabii köyün tam orta merkezinden, işte o okula yakın olan yoldan e, Kana Halih Cimisto, Halime Hacimisto dediğimiz bölgenin tam oradan geçen yoldan aşağı doğru iniyoruz. Tabii sokaklarımız çok kirli. İster istemez bir köy yeri diyeceksiniz ama bunların temizlenmesi lazım. Bir temizlik görevlinin bu köye verilmesi lazım. En azından bir veya iki kişilik bir kadronun verilmesi lazım. Çünkü burada yoğun bir nüfus yaşıyor. Büyük bir köy. İl ve ilçeden buraya her gün ulaşmaları, buranın düzenini sağlamaları mümkün değil. Fiziki olarak çok uzak. Bu sebeple e, zannetmeyin ki bunu sadece sizle paylaşıyorum. Bakın bütün bakanlıklarla paylaştım, birçok video paylaştım, mailler attım. Cumhurbaşkanlığına kadar neredeyse bütün bakanlıklara attım. Buradaki yerel makamların neredeyse tamamıyla e, şey yaptım. Kontak sağladım. Birebir görüştüm. Yüz yüze problemleri anlattım. Kaymakam Bey'le, belediye başkanıyla, il sağlık müdürüyle, çevre koruma müdürüyle herkesten birebir gittim makamlarında, kurumlarda ziyaret ettim ve bu problemleri birebir anlattım. Aynı zamanda çektiğim videolarla gösterdim kendilerine ve mail olarak da Messenger yolları üzerinden, YouTube üzerinden bunları kendilerine ulaştırdım. Bilginiz olsun. Sadece sizden bunları paylaşmıyorum. Bakın şimdi yeni bir şey göreceksiniz. Ben kırk gündür buradayım. kırk günden fazla oldu. kırk üç gündür buradayım. Geldiğim günden beri bu su işte milli gelir, buradaki devletin en çok önem verdiği konulardan bir tanesi. Dünyanın daha doğrusu. Su kıtlıklarının yaşanacağı tarihe çok yaklaşmış durumdayız. Her gün, hemen hemen her gün geldiğim günden beri bu dere hiç durmadı. Çünkü patlak, hiç müdahale olmadı. Ve sorduğumuzda da muhtara işte söylemişim, bakacaklar, edecekler. Bu iş ciddiye alınmalı. Bu sular hem sokakları kirletiyor, yani bir şekilde çamur ediyor. Hem de buradan bizim şebeke suyumuz vergi olarak, para olarak ödediğimiz imkanlarımızdan e, oluşturduğumuz vergilendirmeyi buradaki akan suya da, boşuna akan suya da ödemiş oluyoruz. Bu da bir haksızlık. Bunu da buradaki kurum Marsu muhakkak el atmalı, acilen, ivedilikle çözmeli. Evet, bu az önce çektiğim noktadan bu köyün orta yerinden akan, yani geçen sokakta durmadan akan sudan bahsetmiştim. Bakın hala bu devam ediyor. Yani bu su resmen boşa akıyor. Kısıtlı imkanları olan ülkelerin her şeyini çok iyi değerlendirmesi gereken nitelikli ve nicelikli devlet kurumu yetkilileri olmak durumunda ve her şeyi görmek mecburiyetindedir. Bunu köylüler de itiraz etmek durumundadır. Şimdi bakın bir şeye daha ulaşacağım şimdi. Bu evden de şu noktadan Daha önce çekimlerinde yine bahsetmiştim. Bir pislik deresi akıyor. Bakın burayı görüyor musunuz? Simsiyah. Burası hayvan gübresini sıvılaştırarak bu sokak boylu boyunca ta garaja kadar, bak içinden geçemiyorum. Düşünün ki sıcaklarda buranın ne kadar kokacağını, ne kadar sağlık sorunu, toplum sağlığı açısından riskli olduğunu göstermek istiyorum. Bu korkunç bir şey. Bu garaja kadar böyle devam ediyor ve hiçbir köylü bu konuda, tabii ki herkes rahatsız, herkes dile getiriyor ama hiçbir köylü bu olayın çözümü için somut bir adım atmıyor. Ama ben bu işin yakasını bırakmayacağım. Bu pislik deresinin koruması, temizlenmesi ve son bulması için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bu köyde birçok e, bazı durumlarda eksiklikleri olan, problemleri olan, özellikle engelli vatandaşların, yaşlıların, ekonomik durumları çok ciddi şekilde sıkıntı içinde olan insanların problemleriyle hem sosyal yardım alanında hem de e, valilik nezdinde buradaki problemlerin çözümü için resmi görevli olan kaymakamlık, valilik ve muhtarlık bunları tespit etmelidir. Bunun için uğraşmalıyız. Tabii ben e, günlerdir bu problemlerin analizlerini yaparak, bazı planlar oluşturarak nereden başlanması gerektiği konusunda net bir fikir oluşturduktan sonra harekete geçtim. Ve yavaş yavaş bazı yani şeylerini alıyoruz. Sonuçlarını almaya başladık. Dolayısıyla bizim rehavete girmeden bütün problemlerimizi sıfıra indirmek için bunu çözmemiz lazım. Evet, bir vatandaşla karşılaştık. Şimdi şöyle bir durum. Tabii köyden yol boyunca anlattığım birkaç tane örnektir aslında. Bu köy başından sonuna problemleri olan çevre, sağlık, altyapı, kültürel ve birçok konuda eksiklikleri var. Zirai alanlarında bahçecilik, sebzecilik ve diğer e, devlet destekli projelerden zaten mahrum. Bu koca köyde üç yüz doksan hane, hiçbirisi devlet destekli bir projeden yararlanmıyor. Bu da çok manidar. Yapamıyorlar mı, verilmiyor mu? Tabii ki bunu sorgulamak lazım. Veya hiç olmazsa bu diyelim ki vatandaş bunu istememişse bile şey yapılması lazım. Devletin gelip bazı projeler ulaştırması lazım. Ee, bazı fikirler oluşturması lazım. Bakın şimdi gideceğim son nokta. Burası en problemli yerlerden birisi. Hemen şurada oturuyorum. Bakın şu ilk ev görünen ilk şu ev. Daha doğrusu şu evden on beş yirmi metre mesafede Bir çöp yığını var. Belki on yıldır birikmiş bir çöp yığını. Bu çöp yığınından kurtulmak için tabii ki kepçeler geldi, köyün etrafını temizledik ama burası çok problemli. Buranın yolu kapalı. Ee, Ömerli Belediyesi'nin duyarlı davranışlarını bir şey yapıyorum. Önce kesinlikle takdir ediyorum. Çünkü hızlıca geldiler, etrafımızı toparladılar, hala da ilgileniyorlar. Ama buranın yolu Büyükşehir tarafından açılması gerektiğini söylediler. Kendileri de talepte bulunmuş. Ben de Büyükşehir Belediyesi gerekirse e, Sayın Vali Mustafa Yaman'la görüşeceğim. Bu problemi çözmek için uğraşacağız. Bu çok önemli çünkü burada sinekler, böcekler, inanılmaz korkunç kokular yayılacak ve biz de burada hemen yanı başında yaşıyoruz. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Belediyen gerek, belediyeden gerektiği yani gereken noktalarda e, bütün raporları verdik. Kendileriyle görüştük, buluştuk. Kaymakamlıkla, İl Sağlık Örgütü'yle, Çevre Korumayla, Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi'yle. Yapacağımız projelerden şöyle başladık. İlk başta e, barınma, yani barınma dediğimiz şu, insan barındığı yeri önce bir temiz tutar. Biz bu noktadan başladık. Etrafımızı bence dünyanın en öncelikli işlerden bir tanesi çevre ve temizlik. Kendi eksenini temizleyemeyen bir insan hiçbir şey üretemez. Yani sosyolojik açıdan, felsefi açıdan baktığın zaman bir insanın barınma, beslenme ve örtünme sorunu varsa bir şey üretemez. Dolayısıyla bu toprakların atıl durumda olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Çünkü sağlıklı bir yaşam koşulları sağlanamamış. Kendileri de talepte bulunmamış ve herhangi bir devlet kurumunda buradaki düzenlemeye katkı sunacak herhangi bir proje üretmemesinden kaynaklı böyle bir durum var. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Ee, bu birkaç gün içerisinde dedik ya, çevre, temizlik ve düzenle alakalı bir takım problemler ve pro- projeler ürettik. Yani problemleri çözdük, projeler ürettik. Şimdi köyün orta yerinde yine taziye evinin önünde hayvan sürüsü, köyün bütün işte hayvanların birikip oradan e, yola çıkarak e, daha bahçeye gidip yani beslenmesi için, otlanması için götürdükleri yere önce orada topluyorlardı. Biz orada bir alan belirledik. E, bizim bir köylü dayımızla Mehmet, Mehmet Siraç'la e, bir anlaşma yaptık. Orada bize bir yer verecekler. Halip Ahmet Siraç Emmi Bey'in e, bir yer verecekler ve bu yerde e, yarın kepçeyle kazmaya başlayacağız. Şimdi çevre, temizlik ve diğer düzenlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Aynı zamanda bir gübre yeri açacağız. Bütün köylerimden şunu istirham ediyorum, rica ediyorum. Herkes kendi akrabasını, evini uyarsın. Biz bir zibil yer, yani gübre yeri açacağız. Kanya Devlet dediğimiz bölgede böyle bir alan açacağız. O alanda herkes gelip o noktaya gübresini döksün. İhtiyaç olduğunda bütün köylerin tarlalarına yakın bir şekilde döktüreceğiz. Oradan kullanabilsinler. O içine çöp ve benzeri şeyler dökmesinler ve hepsi aynı noktaya döksünler. Bu çalışmalarımız devam edecek. Hiçbir şekilde bitmeyecek. Burada yaşadığımız sürece, nefes aldığımız sürece bu köyle ilgili ne kadar eksik varsa, ne kadar yapabileceğimiz bir şey varsa ses olacağız, avaz olacağız, denk olacağız. Yani hepiniz bu konuda duyarlı olun. Sizden bunu rica ediyorum.
Umarım iyi niyetler olduktan sonra her şey muhakkak sonuca ulaşır diye ben buna inanıyorum ve bunun için mücadele ediyorum. Benim tek bir amacım var. Bu köyün etrafını temizlemek, bu köyün biraz kültürel sorunlarına eğilmek, bu köyün ekonomik sorunlarına eğilmek, bu köyün birçok çok problemlerine, altyapı ve benzeri birçok işte sağlık alanındaki eksiklerine rağmen e, yaşamalarını sürdürmeleri ve bu zorluklara itiraz etmemelerini de anlayışla karşılayarak onlar için bir mücadele vereceğiz. Buna herkesin katılması lazım. Ses vermeniz lazım, paylaşmanız lazım. Teşekkür ediyorum.